Unë jam Hazir Asllani, vi nga Skenderaj, por jetoj në Prishtinë. Jam anëtar i Federatës Shigjetarisë së Kosovës, pjesëmarrës në shumë gara ndërkombëtare si dhe vendore. Sot këtu jemi në Shkup, kemi marrë pjesë në Kupën Ballkanike të organizuar nga Yunus Emre dhe nga Federata e Shigjetarisë në harkun tradicional turk. Këtu përpos rezultateve të mira, kemi marrë edhe shumë përvoja, eksperienca dhe kemi taku shumë të ri e të reja të tjerë nga vende të ndryshme ballkanike, me të cilët kemi kriju shoqëri të mira, e shpresojmë që këto eksperiencat dhe këtë shoqërinë që e kemi marrë këtu, kemi me ua transmetu edhe kursistëve tanë që do të fillojmë në Prishtinë, në Prizren dhe në Mamushë. Faleminderit.
Merhabalar, ben Cennet Hak'tan, Kosova Mamuşa'dan katılıyorum. Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği, düzenlemiş olduğu yarışmaya e, katıldım. E, çok güzel tecrübeler edindim. E, arkadaşlıklar ve buradan döndükten sonra tekrardan Mamuşa'da güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Bu kursla alakalı Mamuşa'da e, yoğun talep, talebimiz var. Buradan döndükten sonra e, bu tür çalışmalara devam edeceğiz. E, tüm organizasyona teşekkür ederiz.
E, merhabalar, ben Nevron Skenderi, Kosova Prizren'den katılıyorum. E, Okçular Vakfı'nın ve Yunus Emre'nin ortaklaşa düzenlediği e, okçu, e, Okçuluk Balkan Kupası'na Kosova'dan katıldım. Düzenlenen yarışmada son sekize kalan Kosova'dan dört kişi vardı. Onlardan biri de benim. Yarışma çok iyi geçti. Bu yarışmada bayağı tecrübeler, tecrübeler kazandık. Burada kazandığımız bu tecrübeleri Kosova'ya döndüğümüzde yeni kursiyerlerimize buradaki tecrübeleri onlara aktarmayı planlıyoruz. Şu anki durumumuz Kosova'da başvuru, başvuru sayısı bayağı yüksek oldu ama gitgide daha yüksek olacağı, ilgi daha çok duyuluyor gençler tarafından okçular eğitimine. Burada burada bulun, aldığım dereceyle Türkiye'de düzenlenen Fetih yirmi dokuz Mayıs'ta düzenlenecek olan Fetih Kupası'na katılmaya hak kazandım.
Orada da Kosova'yı temsil edeceğim. Tüm Okçular Vakfı'na ve Yunus Emre Enstitüsü'ne teşekkürlerimizi sunarız. Bize bu olan olasılığı sunduğu için. Umarım geleneksel okçuluk kültürünü Kosova'da da daha başarılı sunacağımıza inanıyorum. Teşekkürler.